Nigar'ın burada kalması mümkün değil sultanım. Buna müsaade edemem.
Size engel olamam şehzadem. İstediğiniz vakit teslim ederim hatunu. Fakat Nigar'ın neyle itham edildiğini bilmek istiyorum. Afife Hatun'a sual ettim ancak cevap veremedi.
Sana izahat verecek değiliz.
Haremi yönetiyor dostum, vereceksin.
Madem kimsenin dili varmıyor ben söyleyeyim. Nigar zina yaptı. Bu ağır bir suçtur. Bırakalım da Nigar kadılar tarafından yargılansın.
Haklı.
Mahkeme görsün davasını.
Of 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 of.
Kanunlar neyi emrediyorsa aynen tatbik edilir.
Helal lan Hürrem. Aynen öyle amık.
Tabii bu vaziyette İbrahim Paşa'nın da yargılanması lazım.
Olması gereken bu değil mi dayı zaten?
Kardeşim işte duyulmasın diye uğraşacaklar. Karnım çok acıktı.
Aklını mı kaçırdın sen?
Demek söyleyeyim.
Ne kadısı ne davasından bahsediyorsun?
Ne yapacaktık ya?
Ben davacı oldum mu?
Adalet.
Şehzadem,
Sultanımızın hakkı var. Taraf olmadığınız meselelere karışmayın.
o halde bu siyasi bir karar. Zinayı hasır razı edeceksiniz.
Üzerine vazife olmayan işlere karışma. Seni alakadar etmez.
Ben yine de Şeyhülislam Efendi'den fetva isteyeceğim. Engin tecrübesiyle bize yol gösterecektir.
<laughs> Lol.
Bunu yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki Paşa'nın Nigar'la yaptığı zinayı duymayan kalmaz.
Bence yapar.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Bir tık.
Anlaşma demeye tercih ederim sultanım. Neticede karar sizin.
<laughs>
Ya bu zinayı bütün İstanbul öğrenir ya da hünkârımız gelinceye kadar bekleriz.
Çok büyük bir kadın ya. Çok büyük bir kadın dayı.
Kanka sıfır açık kardeşim. Sıfır açık. Her yere kapattı vallahi.
Şehzadem.
Yatın şimdi ağlayın burada. Baş başa yaslanın birbirinize sabaha kadar. Bir biriniz ağlasın, bir biriniz ağlasın böyle. Bir biriniz birinizin gözyaşlarını silsin. Bir biriniz birinizin gözyaşlarını silsin.
Hak etti ama Hatice amına koyayım. Sen niye Hürrem'i
Hatice'ye az bile ya.
Ayağını denk al Gülşah. Hakkında işitmediğim laf kalmadı.
Öyle mi? Çok merak ediyorum gene ne yapmışım.
Yediğin haltlardan haberim olmadığını mı sanıyorsun? Cariyeleri tehdit edip tahakküm kurmuşsun. Herkes korkar olmuş senden.
Hürrem sanki hiç suç işlemiyor, hiç, hiç pislik yapmıyor gibi kanundan falan bahsediyor.
Komando Gülşah'ın
O helal diyorsunuz oğlum nereniz? Kardeşim Hürrem yapabilir. Doktor Dilatörü kardeşim. Hürrem'e serbest kıldık biz bunu. Biz öyle bir kredi tanıdık Hürrem'e. Başkası yapamaz. Sadece Hürrem yapabilir. Hürrem yaparsa da iyi yapmıştır.
<chuckles> İsterse
Yaptıysa bir bildiği vardır, iyidir.
Şu an Afife Hatun üzerine çıkıp zıplasa.
Ben de tilt olabilirim abi, kredim var mı? Dilediğin kadar canım. Estağfurullah. Canım benim.
Dedikodulara kulak asmayın.
Biz sultanımızın arkasındayız.
Edebinle otur hatun. Yoksa doğduğuna pişman ederim seni.
Karışmayın bana.
Ay!
Ben Hürrem Sultan'ın sağ koluyum. Bana dokunan yanar. Gülşah!
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Sultanım.
Haklı bu arada. Çek fırçayı şuna.
Derhal özür dile Afife Hatun'dan.
Sultanım. Bağışlayın Afife Hatun'um.
Helal lan. Siktir git buradan. Seni hala sevmiyoruz.
Bir daha saygısızlık yaptığını duyarsam senin canını yakarım, anladın mı?
Oy!
Ha, iyi oldu kanka. Gülşah'a uzun süredir biri fırça atmıyordu. Anasına sövmüyordu. Bu keyfimi çok yerine getirdi.
Sultanım neyi bekliyorsunuz?
Afife Hatun'dan da artı bir kredi
O
Tabii
aldı bu arada.
kadının laflarına kulak asmayın siz.
tabii.
Nigar cezasını çekmeli.
Duymadın mı ne söylediğini? İfşa edecek.
Hürrem'in tehditlerine boyun mu eğeceğiz?
Validem, sakin olun.
yetmiş sekiz bölümdür falan eğiyorsun.
Hissi davranmayın.
<chuckles>
<laughs>
Mevzu bahis olan hanedanımızın ve Hatice Sultan'ın itibarıdır.
Ay yeni bir şey amına koyayım.
Nigar meselesini kimse öğrenmemeli zira... Zira neticeleri çok vahim olabilir. Bilhassa İbrahim Paşa için.
Ne olacak peki? Ne yapacağız?
Ya git ifşa et, Hatice de kendini assın dayı.
Kaideler neyse o Afife Hatun.
Bu kadar kolay bu iş.
Nigar benim hizmetimde. Sebepsiz yere yollanamaz.
Arzu edilirse bir sebep bulunur sultanım.
Nigar artık benim himayem altında. Nadya'dan daha iyi korunacağından emin olabilirsin.
Natya kim dayı?
Hürrem.
Aha.
Sultanım.
Nigar'ın akıbetine hünkârımız karar verecek. O vakte kadar burada kalmasına müsaade edeceğim.
İstediğini aldı yine ya.
Doğru bir karar verdiniz Sultan.
Ama belki de oyun içinde oyun vardır kardeşim. Bu Hatice'ye artık güvenim sıfır çünkü.
Hünkârım
Kanka
Rakamla da
İşin içinde
Hatice'de
sıfır.
iş var.
Nigar'la birlikte sen de
Aynen öyle. Yazıyla da sıfır.
Hatice'de o beyin yok kanka.
gideceksin bu saraydan. Ha.
Hatice ama çevresi kalabalık. Bir sürü fitne fücur dağıtan çar var etrafında.
Aga bir de bu bu sezon Hatice'yi bir değişik yaptılar.
Evet. Bence de manasızdı.
Full raconunda hiç de yakışmıyor. Yani.
Bence de yakışmıyor.
Kanka çevresine fitne veren adam da Mahidevran amına koyayım.
Hanedanı tehdit
Ne başarmış da ne fitnesi veriyor.
Tamam, İbrahim var, Mustafa var. Kanka var oğlu var.
etmek ne demekmiş anlayacaksın. Afife Hatun.
Buyurun sultanım.
Hürrem'de de şey var. Sümbül.
Nigar'ı ayak altında istemiyorum. Zinhar gözüme görünmesin.
Yo, kim o yoğlayan? Kazanova, Hürrem'in konuşması sırasında Topkapı'da yankılanan sesler. Bu ne abi?
Bir rakibi katlettin.
<chuckles>
Anladım abi. Rakip seriye bağladı. İtalya kıyıları.
Rakip düşmanın anasını.
Ah!